Arkadaşlar e, bugün şey oyunu oynayacağız. Yüz K kredi aldık. E, kuzenim de gelecek. Adı Su ablam.
Ben de buradayım arkadaşlar. Şimdi geliyorum.
Arkadaşlar e, o, oyun, o bu oyunu bilmiyor. O yüzden ona biraz öğreteceğim.
<laughs> Ben çünkü e, bu savaş oyunlarına...
Hayatında hiç oynamadı.
Evet, ben bu savaş oyunlarına pek girmiyorum arkadaşlar, o yüzden. Yani <laughs> geldim bile, benim adım... Aman adım diyorum. Şey benim... E, evet, evet adım Feride.
Feride.
Ayşegül'ün Sıla diye benim adımı zorla Feride koydurdu.
Ah fe bak.
Ayşegül zaten Ahfer'e takmış. Bir deli. Ben bunu
Hayırdır lan siz? Siz bana az önce
Abi sen P U B G mi oynuyorsun, Roblox mu belli değil.
Roblox.
<laughs> Ne diyeyim onu?
Hatta hayır teşekkürlere bas. Yoksa e, öbürünü seçersen paranı götürür. Kredi kartındaki.
Bir şey diyeceğim, ben bir kere dokuz yüz Robux almıştım. Benim başka bir kuzenim Sena. Bütün hepsini etseler.
Bu arada Allah sen
Burada adamları, ya burada adamları vuracağız değil mi P U B G gibi?
he.
Nasıl hedefleyeceğiz?
E, ortada var.
Hedefle, aa.
Orta.
Seni gördüm bak, senin Sıla Yutku yazıyor şurada.
Gel.
Dur yanına geldim. Oto bebe. Aman sıkıştım, bunlar bana sıkıyor.
Hayırdır lan? Nerede? Hangisi?
Şurada bir tane bacon adam vardı. Bak şu. Bak.
Hayırdır? Bu bizden bizden. Ma üstünde mavi olanlar bizden.
Ha. E bana sıkmaya çalışıyordu.
Kırmızı olanlar.
Ne? Baba Allah bana darbe attı, darbe.
Siz hayırdır lan? Hayırdır lan? üç v bir attım.
Of.
üç v bir attım.
Bana darbe attı. Çok canım gidiyor.
Siz hayırdır lan? Ablama. Ben dört v bir attım.
Ana.
Öldüm.
Ya bunu oyun nasıl oynanıyor?
Ben bu oyunda e, yirmi altı seviyeyim.
Sıfır. Ay tavuk çok canım çekti. Tavuk kokuyor.
Dur bir saniye. Arkadaşlar bir saniye kuzenime şey e, silah alıp geliyorum.
Aha.
Pompalı alıyorum sana.
O, o iyi mi?
Çok iyi. Tek vuruşta öldürüyor. Şunu da alalım. Arkadaşlar bir saniye sen benden oyna.
Ama ben nasıl oynayacağım bilmiyorum. Seni yeniltirsem seviye düşürebilir, bir şey yapabilir bilmiyorum.
Kırmızıların üstünde kırmızı olanları vurabilirsin sadece. Hmm, kilidini açalım.
Allah.
Arkadaşlar videoyu like atıp e, abone olmayı unutmayın.
Allah kaç ki Bacon geliyor bizden buraya.
Al al.
Kaç. Kaç kaç. Buna ne diyeyim şimdi?
Arkadaşlar e, konuşulandır.
Heh tamam. Ee,
Siz hayırdır?
ananın.
Asef. Asef.
Ya ben nereden? Ben dolandım burada. Heh. Tamam.
Lan! Aa, buradaki çıkışı kaldırmışlar.
Brookhaven bu arada. Arkadaşlar burada Roblox Brookhaven'ın artık çok... Ya tam vurdum gitti ya. Tam vurdum.
Alış alış.
Bir şey.
Alış.
Bir şey diyeceğim bu arada, ben tam mermiyi attığımda öldüm.
Aa ben A K M açacağım.
Anam Allah. Burası bir tane birisi bizim şeyimize geliyor. Ah. Oo, öldürdüm.
Gelsin bir şey olmaz.
Öldürdüm, bir şey aldım ben Utku.
Helal sana. Hoş geldiniz.
Of. E ben bunu vuruyorum, olmuyor.
Bak yirmi bir bin T L'm var. Adusu abla.
Ay P U B G değil ya.
Ya sessiz ol, sessiz ol. Maçtayız. Sessiz ol. Adusu abla bak yirmi bir bin yirmi sekiz seviyeyim. iki yüz elli bin.
Ayşegül sen de bize gelsene, çok eğlenceli.
Sen oynama, oynayam bir de oynayamazsın zaten. Çocuk, e, küçüksün daha.
Ama sen çekiyorsun, ben anlamaya çalışıyorum çocuğu.
Büyük kızlar oynayabiliyor.
E sen de aynı yaştasın Ayşegül'le.
E, erkeklerin oyunu.
Açılmıyor. Ağzımı açayım mı?
Arkadaşlar e, bunlar biraz fazla konuşuyor arkadaşlar.
Neye basacağım? Ha.
Bir haritaya basacağım.
O tövbe bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Düştüm. Ha.
Deniz illa buraya mı geleceksin ya?
Konuşulan.
Harbi
Ya sessiz olun ya.
Bu iki ama derin su gidip dibimize giriyor. Ben nereye gideceğimi şaşırıyorum.
Arkadaşlar bu biraz kötü video olacak. Kuzenlerim e, geldi. Videoyu bozacaklar kesin.
Valla ben bozmam, onu söyleyeyim baştan da.
Adusu ablayla biz güzel oynarken. Aa onların hesabına girdim. Onların hesabına girdim.
Ay ay Allah, birisi geldi.
Hesap alanlarına girdim. Hesap alanlarına girmiştim ya.
Hesap alanlarına girdim.
Deno sen de gelsene.
Aa. Gel lan buraya.
Bu arada Deniz abim de Roblox oynuyor.
Bir şey diyeceğim, tam sıktım. Öldürüyorlar.
Adusu abla ben yirmi sekiz seviyeye bitireceğim şimdi.
Allah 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 Allah.
Siz hayırdır, yirmi sekiz de bitti. yirmi dokuz oldum. Lan.
Benim benim levelim kaç?
Ya sessiz ol Ayşegül ya. Videoyu bozuyor.
Oha buraya gelmeyecek. Çüş çüş. Çüş. Aha, birinin canı var orada, hemen almam lazım.
Arkadaşlar e, bu çok kötü video olacak. Ayşegül'le Daros'u çok bozacak.
Yürü git lan, yürü git. Of. Uy öldürdüm.
Adusu abla benim kaç param var biliyor musun?
Utku iki kişiyi tekti ha.
Adusu abla kaç leşim var söyleyeyim mi?
Ne kaç?
iki yüz, aa, iki yüz yetmiş üç bin şeyim var. Ee, neydi ismi? iki yüz yetmiş üç bin tane param var.
Utku biliyor musun? İki kişiyi aynı anda ardı ardı öldürdüm.
Sen kaçıncısın? Konuşularda bak. Daha sıralamalarda değilsin. Bak benim aksesuarım da var. Silahıma baksana.
Üf, çok iyi ya. Ya ama abi bir şey diyeceğim, bizim buraya nasıl geliyorlar? Aha bir tane.
Gelebiliyorlar. Yürüyorlar, geliyorlar.
Aha sık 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 sık.
Dur. Aa aksesuarım da oldu.
Dur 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 dur. Tepede aha. Tepede Uy, çok iyi öldürdüm. Bana başarı verdi.
Adosu abla beni, benim yanıma gelsene.
Seni mi gördüm ben?
Ver. Arkadaşlar bir saniye, Adosu ablaya para kastıracağız. Buradayım. Bak böyle gel. Şimdi böyle dur, para gelecek. Gittikçe.
Ay. Noktayı tuttular.
Mavi olması lazım.
Mavi.
Şimdi gel. Ya da para veriyor, para veriyor.
Oy.
Gel geri.
Oy.
Para vermeye başladı bende.
Ha.
Bak bende ben para veriyor.
Bana vermiyor. Sen bir yere mi basıyorsun?
O, o zaman yo. Dümdüz senin gibiyim. Bizim seni öldürmeye gelmiş.
Bir şey diyeceğim.
Aa, dört kişiler gelmişler be. Beni vuruyorlar. Siz hayırdır lan?
Hayırdır siz benim kuzenime. Oo, burada bir sürü can var. Hepsini aldım. Bunları alınca ne oluyor?
Ee, bir şey olmuyor. Sadece onların kilini alıyorsun.
Ay Allah. Utku siz buraya giriyorsunuz da ben korkuyorum.
on üç yaşım var Ayşe Adasu abla.
Lan buradan bana para veriyor. Bir şey diyeceğim, bana para veriyordu.
Ortaya gelirsen veriyor. Adasu abla bak on dört leşim var.
Ya.
Yemin ederim on dört leşim var.
Biliyorum, ben şu adamı öldürmeye çalışıyorum. <gasps> Uuu, bir şey diyeceğim. Tek mermide öldürdüm adamı.
Hayırdır? Hayırdır lan?
Hayırdır siz benim kuzenime.
Ben valla bombalamayı açtım. Bombalamayı açtım. Özel bölgeye girdim. Tamam mı?
Utku sen bunu yayınlayacak mısın ha?
Yayınlayacağım.
Hmm.
Arkadaşlar videoya like atıp ıı, abone olmayı unutmayın.
Ben bu senin P U B G şeyini izledim. Bundan sesi gelmiyordu.
Geliyor. Yalan atma Ayşegül, sen izlemiyorsun.
Vallahi izledim.
Sen izlemiyorsun, yalan atma.
İzledim. Bir kere P U B G'nin izledim.
Ya sana ne? Sana ne benim videolarım?
Ben bilmiyorum valla.
Senin videoların mı? Senin videoların mı?
Ha, benim videomda.
Sana ne benim hesabım? Sana mı soracağız? Biz ama Ayşegül'e bir şey söyle ya.
Ha? Abi yeter.
Keşke gelmeseydim ya.
O
Evde P U B G oynardım.
bir şey diyeceğim, hani bu tek mermi vurunca insanı öldürüyordu. Onlar beni tek mermide öldürüyor.
Yo. Hayır, pompalıyı almadın sen.
Bombalı nerede? Şu bomba mı?
Bak.
Diyecektim.
Arkadaşlar bir saniye.
Şuradaki bomba değil mi?
O değildi de neyse.
Basmadım ki bombaya. Ahan ahan ahan.
Lobideyken e, gösteririm. Lobi şey e, ölünce lobi gösteriyor ya.
Buradalar. Buradalar, sakın çıkma. Sakın çıkma, ölürsün.
Öldüm bile.
Bak. Ee, pompalı bu. Ay bu. Aldın şimdi pompalı.
Alayım mı?
Dur. Sana aksesuar alabiliyor muyuz? Bakalım.
Ay. Zengine bakıyorum haberin yok. Ben tek bakıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Utku'nun telefonu bende olduğu için dalga geçmeyin. Yani onu söyleyeyim çünkü o benim telefonum.
Adası abla.
Ha tamam.
Aksesuar. Ee, benimki gibi al.
Oo, bir şey diyeceğim, çok tatlış.
Hangisi?
Aksesuar çok tatlış. Bak silah.
Ama, be, e, ama tek atıyor.
Vur. Uy!
Tek atıyor.
Bir şey diyeceğim, ikisi yan yana duruyordu.
Ama benimkinin benimkinin e, şey bak benimki şeyi var arkadaşlar.
Ben şu kapattım.
Benimkinin resmi var.
Bir şey diyeceğim ama.
Bak ya benim silahımda resim var, baksana. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Gördüm. Ben ara veriyorum.
Neyse sessiz ol. Maçtayım. Arkadaşlar Adasu ablayı korumaya aldım. Ya kendi adamımı vuruyordum arkadaşlar ya. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü? Şike yapıyorlar. Lan? What is this? I love you P U B G. I love you P U B G. Aa, karıyı vurdum. What? What is this? Arkadaşlar e, bugün biraz şey olacak. Sinirli video olacak.
Ana.
Çünkü
Ben yani.
arkadaşlar bu aralar ben e, az şey yapıyorum. Video çekiyorum. YouTube'a bakıyorum. Çoğunlukla TikTok'a bakıyorum. Çıkın ya şunu ya. Arkadaşlar gördüğünüz yani e, yirmi dokuz seviyeyi bitireceğim bir kişi daha vurursam. Arkadaşlar e, siz hangi oyuncuyu seviyorsunuz? E, ben şey e, Mertens. Mertens forması alacağız yani şeye. Siz hangi?
Dur bir dakika geldim.
Aa yirmi dokuz seviyeyi bitirdim. otuz seviye oldum bugün. yirmi sekizden otuza geçtim.
Ulan bir dakika ana. Evet. Derin su çeksene. Ben geliyorum. Utku seni gördüm. Dur ben çok...
Arkadaşlar video bu kadar.